Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ters maske evini yapacağız arkadaşlar. Bugün ters maske evini yapmak için arkadaşlar bakın çok uğraştım. Ters maske evini yapacağım diye bakın. Çok fazla zahmete girdim. Lütfen bir like atarsanız çok sevinirim. Şu alt kısımlardan kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 blok var burada. Ama ben yine de 6 yapacağım. 6, 7. 7 olsun ya, boş ver. Öncelikle şu kısmı kırmam lazım. Şuradan böyle. Arkadaşlar ters maske suratı tam da şu kısımlarda olacak. Videonun o kısmına bakarsanız ters maskenin suratını görebilirsiniz. Yani çıktıysa çıktı, çıkmadıysa ben ne yapayım, montaj yapamıyorum. Yani montajı pek iyi yapamıyorum. Genelde yapıyorum da arada bir. Yani montaj programı var bende. Gizli bir program ve bu program ana sayfada gözükmüyor. Daring daring. Şuradan şu kısmı da kırak hemen. Kırdık. Belli ki 6 blok olacakmış. Zıbındıriraran, dittana tıkıtın tıkın tıriraran, zindere zıbadın zıbındıriraran. Dindana tıkıtın tıkın tıriraran, dindere zıbadın. Durun dururun, dun dururun, durun. Ders bitmediğini anlayan abim zıp. Şaka şaka, bir daha ses çıkarmıyorum. Şimdi şu kısmı birazcık genişletip buradan böyle yaparsak ay yıldız sığar. Zıbam ki.
Sen
Çıktı çıktı. Çıktı çıktı. Şuradan şu kısmı da kapatayım, hemen bakıyorum. Şunun da bu kısım yıldızı bir kat aşağı indirmem lazımmış. Daha yeni öğrendim. Tamam. Üstünü böyle kapattık. Şuradan 1, 2, 3. Bakalım hemen. 1, 2, 3, tamam. Diğer üst kısım beyaz arkadaşlar. Hemen şuradan zıbı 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 zıbı. Diğer üst kısım beyaz. Şu anda ters maskeye benzer birazcık. Neyse bizim black wall'umuz var. Ben şunu şöyle. Diğerinden üst üst. Bu da böyle olursa buraya da şu üstün. Şöyle koyarsak benzedi arkadaşlar. Şu an kesinlikle benzedi, benzedi ya da benzemedi yorumlara yazmayı unutmayın. Bence benzemiştir ya. Ama neyse sizin kararınız. Yine fotoğrafa bakıyorum. Bir yandan da oyun oynuyorum. Çok zor arkadaşlar. Şu an kısım beyaz, evet beyaz yaptım. Diğer kısımda iki blok üstte. Şöyle iki blok üstüne siyah göz gelecek. Zaten bir blok var, o yüzden iki blok, o yüzden bu kısma geliyor siyah göz. Oradan da iki blok daring. Benziyor ya. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. İlk defa ters maske evini yapıyorum. <coughs> Diğer kısımda <coughs> beyaz. <coughs> Bu ne lan? Benzemiş de çok kötü yapmışım ya. Yuvarlak olacak ne güzel. Anladım. Bu noob ters maske. Bu noob ters maske evine benzemiş.
Şu kısımda şöyle.
Siyasi vardır. Siyasi bir
Eve benzedi de. Sıkıntı işte yan kısmına bakmamız lazım. Yan kısmı nerede? Nerede? Ha. Burada. Bu kısımlara şunu koyacağız hemen. Bu kısma bunu koyacağız. Bunu bu tarafına eski evine benzemiş.
Atlar yer bunu, atlar yer.
Kısmı yaptık.
Doğru.
Şuradan maskeyi genişlet.
Abi bir tane şey konuşurken anlatırken diyor ya hep evlerin köprüsü gel.
Şuradan da şunu şöyle, bunu da böyle. Bu da böyle yaptık. Arkadaşlar bir de 40 abone olduk. İşte buna özel ters maske yapıyorum. <clears throat> Buradan like atmayı unutmuyoruz. Bakın çok uğraşıyorum bu videoyu çekerken.
Ben de siyasi var.
Şu kısmı da şöyle kırıyoruz.
Ya annesini yalıyor.
<clears throat>
Bak tutuyor.
Şu alt kısmı nasıl benzeteceğim ya ben bunu ha? Böyle, buna da böyle dırıt dırıt yaptık, oldu. <clears throat> Şuradan bu var. Bunda öyle böyle hemen saçını yapalım. Fındık dalları bu sefer olacak yar kolları. Yani saçı birazcık balon kafaya benzedi ya.
Çocuk getireyim mi sana? Ha, okuyor musun?
Ters maske evi.
Okuyor musun?
Arkadaşlar şimdi 2 dakika. Şimdi.
Mis gibi anneciğim, mis gibi.
Tamam. <clears throat>
Lambayı kapayım. Lambayı kapayım.
Kama pişeya. Selam aleyküm. Tabi evi aydınlatacağız. Tabi böyle mal gibi kalmayacak.
Siyasi var.
<laughs> Videoda ben bunu montajlayabilirim. Montajlamayabilirim. Montajlamayı bilmediğim için anladınız siz.
Kültürel değil mi anne?
Şunu şöyle kapatırsam.
B, D, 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 A, A. Sen 13 D, 12 D, D, 15 A,
Boru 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 boru.
24 D, 25 A. 16. soru var mı? İfade yapacağım. Ona göre
Şu kısmı şöyle yaparsam tam olacak. Arkadaşlar bu ters maske maskesini giymiş balon kafaya benzedi.
Siyasi var.
Aynen ya bu ters.
Ben
Aynen bu ters maske
var.
takmış balon kafaya benzedi ya.
4 de var.
Ay kırdım yanlışlıkla.
Altın cevabı 6 5'i falan mantıksız geldi. Kültürel bir şey var, mantıksız. Kültürel nedir ya? Yani güzel değil mi?
Türlü yapamadım ya. Oldu mu acaba?
Baktım falan güzel değil mi? Siyasi Ben ekonomi bana mantıklı geldi.
Olacak yok. Ha, anladım ben nasıl kötü olduğunu.
İtalya'nın
Bu kısım şöyle olacakmış.
hangi
Böyle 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 yaptım.
petrol
Diğer kısmı da öyle yapacağım. Daha güzel olacak. Daha yeni anladım. Evet, yorumlarda yazacaksınız bunu kesin. Daha yeni mi anladın diyeceksiniz. Bunu tahmin etmiştim. Hihihi. Akşam oldu. Akşamdan beri uğraşıyorum.
Nereden bir dedim değil mi?
Ding dong dong.
Olmasa bak ben yanlış yer.
Az şöyle dur dur gidip bakayım. Lan arkadaşlar sağ olun, 1 milyon abone olmuşuz. Onun plaketi geldi, şaka şaka. Şık şık şık. Ding dong dong. Zart X'te.
A şıkkı var ya, sana mantıklı geldi.
Bence benzedi ya ters maske evine. Ana benzedi. Bu Lego ters maske ev oldu.
Değil mi? Kürekler anne bak, aa diyor ki kürek takmamış ki adam azaldı onun. Bak nasıl buldum bak gördün mü?
Oldu oldu.
Kaçmam ben.
Şimdi şu yan kısmı nasıl düzenleyeceğiz? Benim onu bulmam lazım.
Bari de güzel bir bahçe
Dele den dele de.
Bahçe için mi? Dört bayağı güzel bulan cevabı buldum mu bırakmam.
Arkadaşlar bugün çok kötü bir kaza geçirdim. Lütfen geçmiş olsunlarınız yorumlarda alırım. Diyor ne ay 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 aklımdan çıkmadı. Karnım çok acıyor ya. Dın dın dın. Dın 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 dın. Zart işte. Brrt brrt.
Bak bak tam yeri. A şıkkı.
Bir kalmış. Oh mis mis mis. Bir var mı acaba yaptın? Aldığın ciddi var ya aldığın kaçma. Ondan sonra
Kazali.
öyle mi acaba?
Kazali. Kaz Ali. Kazali.
Valla yün benimdir. Tabloda ne konuşuyordu? Bir yerde nasıl götürür?
Bence benzedi ya. Ne lan benzemiş. Ding dong dong.
Ben yanlış şeyler var.
Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Ne benim oluyor?
Hala çok acıyor ya. <clears throat> Neyse.
Bir saniye. Benim galiba Bolu değil mi? Tahminlerim doğru çıktı. Cevap bence de dökülür mü anne? Bana değişik geldi de. Yanlış yanlış. Ben de tarım
Şöyle kırarsın.
Yer mi?
Şunları şunu koydum. Aro, aro, aro.
Maske çıkar ki bu kalemde benim de. Benim de. Hadi oradan Londra'ya koşup gittim. Lazım. Bir de şöyle bir kapı koyayım.
Tamamı diyemem.
Benzemiş mi lan? Bence benzemiş lan, kabul edin.
Tamamı karamelin ne olduğunu söyleyemem.
Kabul edin.
Bitiyor bitiyor.
Bitiyor. Dın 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 dın. Şunu diye yapmamız lazım da. Bir sıkıntı yok ki, bakayım hemen. Dolan dın doladın. Şuna benziyor ama aynısı lan. Tıpa tıp aynısı. Tıp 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 aynısı. Birkaç tane şöyle arkadaşlar, eğer bu tarz maske evini düzenlememi istiyorsanız bu videoya bir 40 like patlaması gelsin arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bu tarz maske evini kuzenlerimle oynamamı istiyor. Bu tarz maske haritasında kuzenlerimle oynamamı istiyorsanız
Artık yardımcı ve
bu video like gelsin.
siyasi ilan.
Şu altta da kırılmaz blok yapayım. Unuttum sandınız değil mi? He sandık mal. Ne? Neyse yok bir şey ya. Ben bir şey anlamadım. Alttan kazabilirler. Bir de gizli geçit yapacağım. O gizli geçiti tabii ki de kimseye göstermeyeceğim. Neyse ya. Ben direktmen
29. 20 şu anda 20 kaç ya?
Hayır, yanlışlıkla kırdım. Zart X'te.
Eğer bu tarz maske oyunu düzenlememi istiyorsanız yorumlara bu like patlaması gelsin arkadaşlar. Anneciğim telefonunu alabilirsin.
Ha, ona baktım da lazım bana.
Bak onu al ya. Zaten evi neredeyse bitirdim. Anneciğim arkadaşlara bir şey söyleyecek misin?
Oğlumla gurur duyuyorum. İyi eğlenceler.
Bir like gelsin, bir like gelsin diyeceğini sandım. Neyse ya, ev güzel oldu. Şimdi arkadaşlar facecam'le bitirelim videomuzu. Şöyle açalım facecam'i. Açtım. Bir de arkadaşlar herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun. Hepinizin bayramını buradan kutluyorum. Arkadaşlar benzemiş mi yorumlara yazmayı unutmayın. Yani arkadaşlar bir şu surata bakın. Bir de bu surata bakın. Yani arkadaşlar bir şuradaki surata bakın. Bir de buradaki surata bakın. Benziyor değil mi? Benziyor. Ve arkadaşlar bugünkü videomda bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.